Girdiğinizde bu şekilde bir HTTP isteği gidiyor get üzerinden ve karşı tarafın hesabına para geçiyor. Şimdi design olarak eğer developer burada bazı kontrolleri yapmamışsa, örneğin token kullanmamışsa, session'la token'ı ilişkilendirmemişse, işte IP restriction yoksa vesaire, tamamen yani bu böyle bir güvenlik açığında bir haber birisinin geliştirdiğini düşünün. Bu Bank.com'da bir adres, bu da saldırganın web sitesi. Saldırgan size mail attı. Sizin ilginizi çekebilecek. Genellikle yani bu saldırıyı kullanırken iki yöntem var. Bir web sitesine koyarsınız bu kodu. Oraya giren herkes eğer diğer banka sitesinde oturum açmışsa otomatik o HTTP istekleri yapılır. Diğeri de sosyal mühendislik dediğimiz, yani karşıdaki kişiyi kandırmaya yönelik, özellikle bu dönem hani sahte fatura ödeme vesaire maillerinde kullanılan gibi size mailler gelir. O mail içeriğindeki linke tıkladığınızda böyle bir sayfaya ulaşırsınız. Eğer oturumunuz varsa işlem yapar. Şimdi burada link olarak ilk saldırıda örnek vermiş. Size böyle bir mail geldiğini düşünün. Zaten siz linki görmüyorsunuz. Gördüğünüz kısım sadece bir geçiyor kısmı. Siz bu linke tıkladığınız zaman eğer bankada oturum açmışsanız ve bankada XSRF saldırına karşı bir önlem almamışsa bu linke tıklar tıklamaz sizin banka hesabınızdan istenilen hesaba bir transfer gerçekleşebiliyor. Şu an yani herhangi bir bankada bu güvenlik açığını görmek mümkün değil. Ama en basit anlaşılabilen kısım bu. Diğeri de bir siteye girdiniz. Örneğin yani Facebook'ta bir güvenlik açığı bulundu. Ya da başka yani popüler bir web sitesinin kaynak kodunu editleyebileceğiniz bir zafiyet buldunuz. Yani siz web sitesi yaptınız, içine bu zafiyeti yerleştirdiniz. O sayfaya giren her kullanıcı eğer diğer bankada oturum açmışsa otomatik olarak bu resim yüklenilmeye çalışırken bir HTTP isteği yapacak ve sizin session'ınızı kullanarak, diğer browser'da ya da tab'da açık olan session'ınızı kullanarak bu hesaba transfer gerçekleştirebiliyor. Anlaşıldı mı? Yani aslında yani teorisi zor ama şeyi gördüğünüz zaman teknik olarak anlaşılması kolay bir açık. Başka nelerde bunlarla karşılaşıldı? Şöyle örnek vereyim. WordPress'in admin arayüzünde bir XSRF zafiyeti vardı. Siz yine kurbana mail atıyorsunuz ya da kurban sizin hazırladığınız o siteye giriyor. WordPress'in admin arayüzündeki şifre sıfırlama alanını bypass edip eski parolayı sormadan yeni parola yazabiliyordunuz. Siz kullanıcının eski parolasını bilmiyorsunuz, yeni parolasını sıfırlayabiliyorsunuz. WordPress kullanan kullanıcılara bu mailler atıldı ya da o web sitelerine yönlendirildi. Örnek veriyorum, Twitter'da şöyle bir şey görseniz girmez misiniz WordPress kullanıcısı olarak? Yani WordPress'in son sürümünde kritik bir güvenlik açığı keşfedildi detaylar için. En azından bir %50 başarı oranı var. Bu %50'nin de %50'si WordPress'e login bir şekildeyken girmiş olsa otomatik onların hepsinin şifrelerini kendi belirledikleri şifrelerle değiştirebiliyorlardı. Bu saldırıyı get üzerinden yaptığımız gibi postla da yapmak mümkün. Onun örneğini eklemedim.
ASP.NET MVC kullananlar var mı? Yine çoğunluk burada. WebForms'ta build state user key diye bir parametre vardı. Onunla CSRF için önlem alabiliyordunuz ama MVC'de bunu daha bir kolay hale getirdiler. CSRF popülerleştikten sonra. Siz Razor'da bir form oluşturuyorsunuz. Formun sadece içerisinde HTML anti-forgery token yazmanız o forma bir hidden parametreye sayfanın her refresh edildiğinde farklı bir değer üreten bir token konulmasını sağlıyor. Saldırgan başka bir sayfadan böyle bir get isteği ya da post isteği yapsa bile token değeri dinamik üretildiğinde ve eski tokenları tekrardan kullanamayacağından CSRF'de çok basit bir şekilde önlem alabiliyorsunuz. MVC'de tek bir satırda bunu yapmak mümkün. PHP'ciler için CSRF'i engellemek gerektiğinde herhangi bir parametre ya da bu kadar kolay bir şey yok. Ya third party bir kütüphane kullanacaksınız ya da kendiniz yazacaksınız. Ama PHP'nin frameworklerinde olabilir. Yani core olarak yazıyorsunuz. CSRF bu kadar. Bu hala güncel bir güvenlik açığı. Yani kapanması için bir sebep yok. Çünkü developer kullandığı formda bir token kullanmıyorsa ya da böyle bir şey varlığından habersizse, token'ı neden kullanmam gerekiyor bilmiyorsa her yerde karşılaşabilirsiniz. Geçtiğimiz ay hatta Facebook'ta da bulundu. Başkasının albümündeki fotoğrafları silebiliyorsunuz.
Videolar silinebiliyor.
Bu da benzeri yine aynısı.
5000 dolar ödedi.
5000 dolar verip susturmuyorlar. Oradaki sistem şu, büyük firmaların bug bounty ismini verdikleri şeyler var. Programlar var. Kampanya. Duyuru yapıyor. Ben Facebook'um, benim işte domainlerim, subdomainlerim bunlar. Sen benim sistemimi şu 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 şartlar altında gel tara. Yani ne istiyor senden? Bana DDoS saldırısı yapma yani. Bana çok fazla trafik gelmesin. Kullanıcılara bir zarar verme. Şu şu güvenlik açıklarını bulursan sana şu kadar para ödemesi yapacağım diyor. Şu an yani Türkiye'den de birçok arkadaş var bununla uğraşan. Facebook'ta bir güvenlik açığı buluyorsunuz. Facebook'un onun için özel hazırladığı bir form var. Ben açığı şu şu adımlarla buldum. Bak şu bilgileri çaldım diye gönderiyorsunuz. Açığı inceliyorlar. Gerçekten öyle bir şey de varsa o açık işte menüde hangi şeye uygun geliyorsa ona göre size ödemenizi PayPal üzerinden, banka hesabı üzerinden yapıyorlar. Tamamen legal bir şey. Geçiyorum CSRF'i. SQL Injection'la bir teması olan Duyanlar kimler? Süper. SQL Injection yapan kimler? Yapmışlar. SQL Injection'a web sitesi eklenen oldu mu? O da olmuş.
Kendi web sitesine ekleyen dahil mi?
<laughs> SQL Injection nasıl kapatılacağını bilenler? Mesela nasıl? Evet. Başka çözüm önerisi olan? Yok.